Kadışehir ilçesi Yelten Köyü'nde onuncu Geleneksel Yayla Şenlikleri düzenledi. Yozgat Kadışehir İlçesi Yelten Köyü Kültür, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ile Yelten Köyü Muhtarlığı ile işbirliğinde düzenlenen onuncu Geleneksel Yayla Şenlikleri muhteşem geçti. Yelten Köyü Deveci Dağı'nda şenlik alanında başlayan etkinliğe katılan Kadışehir Belediye Başkanı İrfan Akın'ı Dernek Başkanı Beyler Anaç ve beraberindekiler karşıladı. Şenlik alanındaki standları gezen başkan, vatandaşlarla sohbet ederek hayırlı işler diledi. Dernek Başkanı Anaç, Kabakini Postası muhabirine, Yelten'de on yıldır şenlik düzenlemenin gururunu yaşadıklarını söyledi. Her yıl şenliğin daha fazla ilgi gördüğünü belirten Anaç, büyük şehirlerde yaşayan herkes, özellikle Yelten Köyü hemşehrilerimiz şenliğe yoğun ilgi gösteriyor. Gurbetçi kardeşlerimiz bu şenlikte memleket hasreti gideriyor. Şenliğimiz herkese hitap eden, herkesin gelerek doyasıya eğlendiği bir etkinlik haline geldi. Burada yöresel tatlar, saz ve Yozgat'tan esintiler var. İnsanlar şenlikte eğlenceye doydu diyebiliriz, dedi, Haber Kabakini Postası.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli yeltenler, aramıza yeni katılan misafirlerimiz var. Müsaadenizle takdim etmek istiyorum. Çamsaray Köyü Dernek Başkanı Sayın Üzeyir Doğan. Aramızda hoş geldiniz Sayın Başkanım. İstanbul Yozgatlar Dernek ve Vakıf Başkan Yardımcısı Sayın Necdet Sarıkaya. Aramızdalar. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Bu arada çekilişlerimiz devam ediyor. Adres Mustafa Şimşek, Kazım Akdeniz. Haydi bakalım Yelten, durmak yok. Tempo devam.
Teşekkür ederim.
Başkanım buradayız.
Teşekkür ederim. Çok kıymetli Yeltenimizin güzel insanları, bayanlar, baylar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tanımayan varsa ismimi de söyleyeyim. Kadışehir Belediye Başkanı İrfan Akın. Doğumu büyüme Kadışehirli sayılırız. Şimdi benim bu Yelten Köyü'nün şenliğine ikinci gelişim. Bu şenliğe vesile olan çok kıymetli arkadaşımız Beyler Anaç Bey'e ben çok çok teşekkür ediyorum. Bu şenlikler sizi yan yana getiriyor. Görmediğiniz dostlarınızı burada görüyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz.
Evet.
Yani insanların birbirine yaklaşmasını sağlayan bir pozisyon.
Sıla Rahim.
Ancak bugün iki önemli gün. Birincisi Kurban Bayramımız, ikincisi bu şenlik. Ben Kurban Bayramınızı cani gönülden kutluyorum. Hepinize nice bayramlarda sağlıklı, sıhhatli, çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla nice bayramlara kavuşmanızı diliyorum.
Kadışehir Belediye Başkanı İrfan Bey konuşuyor. Evet.
Şenlikler de, bu güzel şenlikler de insanların birlik beraberliğine vesile olduğu için Bunları geleneksel hale geliyor.
Başkanım kaptı.
Bu ikinci defa gelişim diyorum ya.
Evet.
Bundan sonra da yıllara sari olarak devam etmesini temenni ediyorum.
Muhtarım da.
Ben aranızdan ayrılmak zorundayım. Bu şenliği hazırlayan kıymetli arkadaşımız Beyler Anaç Bey'e, muhtarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Şenliğiniz hayırlı olsun. Tekrar bayramımız mübarek olsun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Gökte uçan teyyare dulo, haber götür o yarem. Ben kendime yar buldum dulo, bulsun kendine çare. Aman dulo dulo can, yandım dulo dulo can, öldüm dulo dulo can, yar gelsin.
Evet arkadaşlar, hepinize Deveci Dağı'ndan hayırlı günler. Deveci Dağı burası Kadışehir ilçesi, e, Yelten köy'e bağlı mıntıkası, gerçekten Erciyes Tekir Yaylası'nı andırmayacak bir manzara var. Sağ olsun bugün dernek başkanımız e, Beyler Anaç ve köy muhtarımız Şemsettin abi güzel bir organizasyon yapmış. Bizler de köy halkına bu organizasyonu nasıl buldunuz? Abi hayırlı olsun.
Sağ olasın, çok güzel. Hiç görmediğimiz vatandaşlarımız, köylümüz geliyor.
Heh.
Burada bayramlarda en azından görüşüyor, konuşuyor, tanışıyor.
Evet. Evet. Evet.
He.
Ben abi muhtarımla dernek başkanının güzel uyumlu biçimde gerçekten harika bir iş çıkarmışlar.
Evet, evet. Çok güzel, çok güzel.
Takdire şayan. Çok güzel değil mi?
Allah razı olsun.
İkisinden de
Hepsinden de Allah razı olsun. Tabii, tabii, tabii.
hayırlı olsun şenliğin amca.
Sağ ol. Sağ olun, Allah razı olsun.
İşim, kaç çocuk var?
Çocuk saymayayım ya, çok çocuk.
Canını yerim olsun, kurban olurum ya.
Altı tane.
Altı tane dedin ne ki hemşerim ya. <laughs> Oldu hemşerim, hayırlı olsun.
He, sağ ol, Allah razı olsun kardeş.
Hayırlı olsun şenliğiniz köyünüzün.
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz de kendinize iyi bakın.
Daha yarısı Ünal Bey.
Allah'a emanet olun.
Öyle mi?
Ya on ikiye tamamlayacak, Allah'tan bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs>
Hadi kolay gelsin, hayırlı olsun.
Hadi sağ olasın.
Dur dur bir dakika dur. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Deveci Dağı'ndan Erol abiyle söyleşi yapacak. Şenliğe dair söyleşi yapacak. Erol abi şenliğiniz hayırlı olsun.
Amin. Teşekkür ederim.
Deveci Dağı aynı bir Tekir yaylası gibi.
Aynen öyle.
Ne güzel birlik beraberlik.
Aynen.
Buyur.
Abi size özellikle hoş geldin diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hem Kurban Bayramı, hem şenliğimiz, hem de bugün Cuma. Üç bayram bir arada.
Ne güzel bir gün. Değil mi?
Allah hayırlara tebdil eylesin.
Amin.
Doğa güzel, bayram güzel, şenliğimiz güzel. Şenliklerin devamını diliyorum. E tabi medet medet alemleri yaratan, başa bir hal oldu çekip giderim.
Evet.
Yeni düştüm gurbet elin yoluna, gözlerimden yaşlar döküp giderim.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Buyur.
Felek ve Ahmet'i benim tutumum, arşa direk direk oldu tütünüm. Gün doğmaz alnıma öksüz yetimim, uğradığım köyde yakıp giderim.
Evet.
Bakmaz mısın şu dağların karına? Kim dayanır benim ahuzarıma? Felek pençesini takmış serime, doğrultmam belimi büker giderim.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Bülbülümü uçurmuşum yuvadan, kavim kardeş unutmasın bizi duadan. Biz de gider olduk düz ovadan, şimdi daldan dala konup giderim.
Teşekkür.
Aşık Kerem eyler gördüm düşümde, alem sele gitmiş çeşmim yaşında, Kızılırmak gibi dağlar başında, şimdi enginlere akıp giderim. Tabi bu duygu ve düşüncelerle herkesin bayramını, şenliğini kutluyorum. Devamını.
Teşekkür ederim abi.
Gökte uçan teyyare dulo, haber götür o yarem. Ben kendime yar buldum dulo, bulsun kendine çare. Aman dulo dulo can, yandım dulo dulo can, öldüm dulo dulo can, yar gelsin.
Hah.
Ee, Mustafa Şimşek'le başlayalım iki tane. Hadi bakalım buyur.
Kur.
Heh.
Çekiyor Mustafa abi. Evet. Hayırlı olsun.
Mangalı çekeceğim mi?
He, ne çekersen çek şansına.
Aa, iki tane aldım hadi.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun abim.
Hayırlı uğurlu olsun hadi.
Ya iki tane çekiliş fişi aldın.
Hepinizden Allah razı olsun.
Evet, iki tane çekiliş işi aldım.
Numara. Evet.
Bizleri burada yalnız bırakmadınız.
Artık nasip ne çıkarsa. Hiçbir şey çıkmasa da sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Biz derneğimize yardım olsun yeter.
İnşallah ağız tadıyla.
Allah razı olsun.